Sayın Garanti, bu maili yazmak için kravatımı bile taktım. Çünkü konu çok ciddi. Dünya çapındaki yeni teknolojiniz bir çocuğun hayatını değiştirdi. Babam Kudret Bey internetten matkap alma hastasıdır.
Aha! Buldum. İnternetten çok uygun fiyata bir matkap buldum. Hadi.
Her seferinde kartını gidip almaya üşenir.
Koş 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 kartımı getir.
Öf baba ya!
Koş oğlum kartımı getir, kartımı getir.
Niye kaldırıyorsun çocuğu? Belgesele bakıyordu.
Ceylan'ı yiyorlar. Ne? Sonuçta olan o.
Bir de kart numaralarını yüksek sesle bana okutur. Beş, beş, dört, dokuz.
Beş.
Çocuk dokuz diyor, sen yedi yazıyorsun.
Yedi gibi dokuz diyorsun.
İnternetten alışveriş benim için böyle bir çileydi. Ta ki siz şu Garanti Pay'i çıkarana kadar.
Bonuscuk yırttın ha yırttın. İnternetten bir şey alayım diye girdim. Ödeme seçeneklerine bastım. Garanti Pay diye bir şey çıktı. Bir dokundum ödeme tamam. Ne kart bilgisi ne bir şey. Biz ne çekmişiz öyle ya?
Müteşekkirim. İmza Bonuscuk. Oh be, çok şükür.
Şimdi alışveriş yaptığınız sitelerde bir de GarantiPay ödeme seçeneği var. GarantiPay'e tıklayın, bonus flash açılsın, kart bilgisi bile vermeden parolanızı girip güvenle ödeme yapın. İnternetten alışverişin yeni ödeme şekli GarantiPay.
İnanmıyorum ya. Bonuscuk benim için de bir teşekkür maili atar mısın Garanti'ye lütfen?
O niye ki baba?
Ya daha ilk alışverişmen Garanti Pay'den yirmi T L bonus kazanmışım. Bu nedir ya? Koş getir bilgisayarı koş.
Aşkım bilgisayar burada ya.
Olsun genç o koştur o.
İnternetten alışverişin yeni ödeme şekli GarantiPay en popüler internet sitelerinde. GarantiPay ile yapılan yüz elli lira ve üzeri ilk alışverişe yirmi lira bonus hediye.